Hoş geldin. Rahat bir oturuş pozisyonu bularak başla. Senin için neyin rahat olduğunu sadece sen bilirsin. Kendini ne şekilde desteklenmiş hissediyorsan o şekilde yerleş. Hazır olduğunda gözlerini nazikçe kapa ve zihnini dış dünyadan iç dünyana doğru nazikçe yönlendir. İçsel manzarana doğru bir geçiş gibi. Merakla. İçinde neler oluyor? Bedeninin ağırlığını fark et. Yer çekimini, bedeninin yerle temasını ve içinde beliren hisleri fark et. Bedenindesin. Buradasın ve güvendesin. Nefesinin doğal bir şekilde akmasına izin ver. Zorlamadan, değiştirmeye çalışmadan. Sanki hava kendiliğinden gelip gidiyor. Sen sadece tanık oluyorsun. Yumuşak, sabırlı bir farkındalıkla. Her nefeste biraz daha rahatla. Kontrol etmek yerine izin ver. Nefesin nasıl gelmek istiyorsa öyle gelsin. Bedenin ne hissediyorsa öyle hissetsin. Ve şimdi sadece olduğun halinle burada bulunmana izin ver. Düşünsene, ne kadar sevgi dolu bir şey bu. Şu an kendine izin veriyorsun. Yargılamadan, düzeltmeden, sadece burada kendinle kalmaya izin veriyorsun. İçinden sessizce şunu tekrar edebilirsin. Burada olmam yeterli.
Kendime geldiğim için minnettarım. Belki sadece bu an için her ne oluyorsa burada olmasına izin ver. Direnç göstermeden. Bu da olabilir diyerek. Ne varsa olduğu gibi. Yargılarını ya da öyle olmamalıydıları bırak. Ve onun yerine içindeki sevgiye alan aç. Çünkü her şeyin özünde var olan şey sevgi ve huzur. Birkaç nefes boyunca bu bilginin içinde dinlen. Sanki bedeninin içindeki sessiz bir bilinç hali seni sarıyor. Şimdi kendine sor bakalım. Bu kabul etme ve izin verme hali bedenimin neresinde yaşıyor? Nerede hissediyorsun onu? Nasıl bir his? Bu şefkatli kabulleniş seni sarıp sarmalayan sıcak bir ışık battaniyesi gibi. Sana ait, seni koruyan ve rahatlatan. Kalbinin derinliklerinden gelen bir cümle yankılansın. Her şey yolunda. Belki sadece bu an için. Ama hisset, her şey yolunda. Bu anın sana sunduğu huzura teslim ol. Şimdi etrafında yumuşak, yeşil bir ışık beliriyor. Bu ışık her yere yayılıyor.
Huzur ve kabul taşıyor. Bu ışıkla birlikte şu sözleri aklına getir. Her şey tam da olması gerektiği gibi. Sen de bu ışığın içinde kendine bir yer bul. İçine yerleş, ona yaslan, ona güven. Bir süreliğine sadece burada kal. Yavaşlıkta, yumuşaklıkta ve kabulde. Şimdi bedenine yeniden dönmeye başla. Küçük küçük fark ederek ayaklarının yerdeki ağırlığını, omurganı, nefesini, parmaklarını kıpırdat yavaşça, omuzlarını hareket ettir. Minik minik esnemeler yapabilirsin. Ve hazır hissettiğinde gözlerini yavaşça arala. Etrafındaki dünyaya dön. Ama gün boyunca bu huzur hissini yanında taşı. Çünkü bu an sana ait ve bu hisse günün istediğin anında tekrar dönebilirsin. Kendine teşekkür et bugün burada olduğun için. Bir sonraki meditasyonda görüşmek üzere.